Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir tane matematik olimpiyat sorusu çözmeye çalışacağız. Soruyu uluslararası matematik olimpiyatlarından aldım. Ee, gerçekten çok güzel sorular var ve bu soru hani e, başlangıç olması için, yani ilk defa kanala bir matematik olimpiyat videosu çekiyorum. Başlangıç olması için çekeyim dedim. Ee, siz de buranın resmi sitesine gidip sorulara bakabilirsiniz. I M O yazıp questions yazıp Google'a e, I M O direkt questions yazarsanız çıkar. Questions yazarsanız çıkar. Bakabilirsiniz. E, bu soruyu çözmek için katılan öğrencilere bir buçuk saat veriliyor. Yani to, her gün iki gün yapılıyor bu sınavlar her yıl. Bir gün dört buçuk saat veriliyor üç soru. Öbür gün dört buçuk saat veriliyor yine üç soru. Bu şekilde yani bu soruyu çözmek için öğrencilerin bir buçuk saati var. Ama bana çok ilginç geldi. Sorunun çok basit bir çözümü var. Gerçekten çok basit bir çözümü var. Soruyu okuyayım. F iki A artı F iki tane F iki tane F B eşittir F içinde F A artı B. Ee, soru tam olarak bu. Tam sayılardan tam sayılara tanımlıymış. Ee, bunu da veriyor bize. Ee, eşitliği ve tanımı sağlayan bütün f fonksiyonlarını bulunuz. İsterseniz şu an videoyu durdurun ve kendiniz biraz deneyin. Ee, deneme, denemediyseniz devam edelim. Denediyseniz de devam edelim. Ee, yapmamız gereken gerçekten çok basit. Biraz komik geliyor bana. Ee, hani ben bu soruyu ilk gördüğümde direkt kendim çözmeye çalıştım. A eşittir sıfır olsun dedim. Ve nasıl bir denklem çıkacak önümüze baktım. B'ye değer vermiyorum. B'miz burada bir değişken olsun dedim. A'mız sıfır iken B'miz birer değişken, bir değişken olur. Hemen denklemimizi yazalım. F iki çarpı sıfırdan sıfır artı iki çarpı F B eşittir F içinde F içinde A artı yani sıfır artı B'den B. Eşitliğimiz buna döndü. Şimdi bunu tekrar yazacağım ki daha güzel görelim diye. F içinde F B eşittir iki çarpı F B artı F sıfır. Şimdi F B dediğimiz şey bizim bir değişken. Değil mi? F B'yi her türlü şekilde değiştirebiliriz. Ee, yani burada B, ve B'ye vereceğimiz değere göre fonksiyon bir sayı dönecek ve o sayıda B'ye bağlı olacağı için F B dediğimiz şeyin tamamı bir değişken. Şuradan, pardon özür dilerim. Şuradan farklı bir renk alayım şöyle. Pembe olsun. Burada F B dediğim şey fonksiyonun döneceği değer. Ve ben B'yi ne kadar değiştirirsem o değer de o kadar değişecek. Yani burada F B'mizi biz değişken atayabiliriz. Yani fonksiyonumuzu şu şekilde yazabiliriz. Fx eşittir iki x artı f sıfır. Burada f sıfırımız ne? Bir sabit. A ve B'nin bağlı olduğu bir sabit. Peki bu f sıfırımız neye bağlı? Gene e, fonksiyonun kendisine bağlı. Yani ben bu fonksiyonu şu şekilde yazabilirim.
Fx eşittir iki çarpı x artı k diye ya da a diye, b diye, c diye, hadi c diyelim. F iki x artı c diye bir değer yazabilirim. Benim burada vereceğim a ve b'ler e, bu sıfırın tam olarak ne olduğunu bulur. Ama burada a ve b değişken olacağı için, çünkü bu eşitliği sağlayan bir A, birden fazla A B sayısı vardır. Bu c değerimiz o A B'yi, yani bu eşitliği sağlayan A ve B'ye bağlı olan bir sayı. Ee, yani burada sıfır verirsek yani gene F, f sıfır eşittir sıfırı elde ederiz şu denklemde. Yani burada f sıfır dediğimiz şey bir tam sayı. Tam sayıdan tam sayı tanımlı olduğu için tam sayı ve bu c değerimiz e, şu an buna ulaşmamız imkansız. Ama biz bir tam sayı, yani bir sabit olduğunu biliyoruz. O yüzden onun yerine c yazabiliriz. X'in de nereden geldiğini anladık ve cevabımız tam olarak bu. Fx eşittir iki x artı c. Cidden bu kadar. E, soru gerçekten çok garip, komik geldi bana biraz. <laughs> Gerçekten. E, yani fikrinizi ya da kendi çözümünüzü yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bir eksiğimi gördüyseniz onu da yorumlarda paylaşabilirsiniz. Beraber tartışırız. E, o kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.